Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güncelleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Normalde yarın bekleniyordu. Bugün güncelleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Fakat bakım devam ediyor. Play Store'a girdim ben, pes iki bin yirmi bir yazdım. Şu an karşımızda bu görüntü var. eFootball iki bin yirmi iki güncelle diyor. Güncelleye tıklayalım. Ne kadar sürecek? Uzun sürebilir de bu işlem. Herhangi bir dosya boyutu söyleyecek mi? Bir bakalım. Sonrasında oyuna giriş yapmayı deneyeceğiz. Bakım hata mesajını alacağız. Bekliyor diyor. İnternet hızımıza göre de bu işlem biraz uzun sürebilir. Telefonumuz minimum gereksinimleri karşılıyor mu karşılamıyor mu? Ona da dikkat etmek gerekiyor. iki buçuk G B'lık bir dosya boyutu var. Epey de biraz bizi bekletecek diyebiliriz. Bu işlem bir tamamlansın. yüzde yüze gelsin arkadaşlar. Sonrasında bir de oyuna giriş yapmaya çalışalım. İndirme işlemi bitti arkadaşlar. Epey de bir uzun sürdü. iki buçuk G B'lık dosyayı indirdi. Oyunun şu an küçük resmi karşımızda göründüğü gibi. Oyuna tıklayalım. Bizi bir oyuna yönlendirsin. Orada görüntülerde herhangi bir değişiklik var mı? Hemen en başta hata mesajı gelmesi gerekiyor. Çünkü bakım Perşembe sabahına kadar on bire kadar Konami devam edecek dedi. Yarın sabaha kadar bakım devam etmesi gerekiyor. Normalde güncellemenin de yarın gelmesi gerekiyordu. Güncelleme bugün geldi. Herhangi bir değişiklik var mı? Klasik Konami'nin girişi. Sonrasında hata mesajı vermesi gerekiyor. Aa, böyle bir ekran geldi. Bir bakalım. Burada Türkçe dilini seçelim biz. Seçilmiş. Bitti diyelim. Farklı bir ekran bizleri karşıladı. Evet, değişti. Artık eFootball'un arka planını da görüyoruz. Çok alışmıştım ben PES, pes Mobile'in eski girişine. Farklı bir şey hissettim şu an böyle girdiğimde. Bir tuhaf oldum. Bir yandan da üzüldüm de alışkanlıklardan vazgeçmek kolay olmuyor. Şu an böyle bir bakım mesajı bizleri karşılıyor yeni tasarımıyla. Yarın büyük ihtimalle, e, bakım bittiğinde oyuna giriş yapabileceğiz. Bu güncellemenin erken gelmesi bir bakıma iyi oldu. Birçok kişi bugün güncellemeyi gerçekleştirecek. Çünkü yarın sabah çok büyük yoğunluk oluyordu. Hem güncelleme yapıyorduk hem oyuna girmeye çalışıyorduk. Güncellemede hatalı durumlar olursa ki olma ihtimalleri de var. En azından Konami çözüm yolları arar. Bunları bizlerle paylaşabilir. Konami hata alan arkadaşlarımızla ilgili herhangi bir çözüm yolu da paylaşırsa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi yarın sabaha kadar bakımın devam etmesi gerekiyor. Farklı bir durum olursa ben de gördüğümde sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.